Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bu sefer başka bir siteden TocaLife World nasıl indirilir bunu deneyeceğim. Bu daha çok telefonlara uygun bir uygulama yükleyeceğim şey. Aslında Playmos'tan hiç mikrop kapmadan indirebiliyordunuz. 5 Play'dan bazı telefonlar mikrop da kapıyor. Bazıları kapmayabiliyor. Redmi Android'lere indirebiliyorsunuz. Redmi Android telefonunuz iPhone olmaması gerekiyor. iPhone olursa ya mikrop kapar ya da yüklenmez, bu uygulama çıkmaz. Hadi o zaman hazırsanız videomuza geçelim. Bu arada bunu bir aboneliğim bana söylemişti. Az önce söyledi yani. Yorumlara bakarsanız görürsünüz. Bir aboneliğim dedi ki Maria'cığım lütfen bana başka bir siteden söyle dedi. At yani video dedi ve hemencik atıyorum. Burada 5 Play Ru yazıyorsunuz. 5 Play Ru APK'ye basıyorsunuz ve buradan TocaLife World'a basıyorsunuz. TocaLife World'a bastıktan sonra Android APK'ye basıyorsunuz ve buradan TocaLife World. Buradan geri sayım başlatıyor. 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. 0 diyor. Buradan yine buna basıyorsunuz. Yine de indire basıyorsunuz ve ayrıntılar diyorsunuz. Buradan indiriliyor. Bu arada sizlere birkaç şey vereceğim. 5 Playro'da yüklenir yüklenmez lütfen ev dikmeyin. Ev diktiğiniz zaman silinebiliyor. O yüzden de telefonunuz hem ağırlaşır, bir daha yüklemeye çalışırsınız. Bir de işte öyle yapmayın lütfen. İşte bir gir çık yapın ondan sonra. Bir gir çık yapın. Birkaç dedim ama bir tane tek vardı bu arada. <laughs> Neyse. Umarım işinize yarar. Takipçime de buradan sesleniyorum. İnşallah işine yarar tatlım. Hoşçakalın arkadaşlar. Telefon kullananlar özellikle buna önem göstermesi gerekiyor. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ha, sakın.